Bu sabah tutuklanarak cezaevine konulan Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Haberal fenalaşarak hastaneye kaldırıldı. Profesör Haberal'ın aslında gözaltında olduğu saatlerde de rahatsızlandığı biliniyordu. Dün akşam adliyeye sevk edilen Profesör Haberal sabaha kadar ifade verdikten sonra tutuklama kararını öğrenince fenalaştı. Adliyeye gelen ambulansla ilk müdahalesi yapılan dünyaca ünlü organ nakli uzmanı Profesör Doktor Haberal hastaneye gitmek istemedi. Kendisine destek verenlere el sallayarak cezaevine gitti. Haberal'ı Metris cezaevi önünde de yakınları bekliyordu. Rahatsızlığına rağmen bu sabah cezaevine giren Haberal'ın öğleden sonra kalbi yine tekledi. Kalp spazmı geçiren Haberal hastaneye kaldırılarak yoğun bakımda tedavi altına alındı. Ve Ergenekon'un on ikinci dalgasında son durum. Rektörler eğitim derneklerini kapsayan son Ergenekon dalgasında gözaltına alınan otuz dokuz kişiden sekizi tutuklandı, yirmi üç kişi ise serbest. Profesör Haberal dışında aralarında Cumhuriyet Gazetesi yazarı Profesör Doktor Erol Manisalı'nın da aralarında bulunduğu yedi kişi daha tutuklanarak cezaevine konuldu. İşte son dalgada tutuklananlar. on dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ferit Bernay, eski Uludağ Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mustafa Yurtkuran, eski İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Hilmioğlu, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ayşe Yüksel, emekli öğretim üyesi Profesör Doktor Erol Manisalı, Hamdi Gökhan Ecevit, Ömer Sadun Okyıltırık. Gözaltına alınan akademisyenlerden Giresun Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Osman Metin Öztürk ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.
Böyle bir tablo.